Tamam. Mehmet Zeybek hocamızla birlikteyiz. 10 Kasım Atatürk Fotoğrafları sergisindeyiz. 9 Kasım'da açıldı ve 12 Kasım'a kadar Espark AVM'de biz bu sergiye davet ediyoruz izleyenlerimizi. Mehmet Hocam, bu sergiyi uzun süredir açıyorsunuz. Bu serginin anlam ve önemine binaen öncelikle teşekkür ediyoruz. Cumhuriyet'in 100. yılıyla alakalı neler söylemek istersiniz?
Valla bu sene Cumhuriyetimizin 100. yıl etkinliği çerçevesinde ve aynı zamanda Atatürk'ün ölümünün 85. Yıl dönümü nedeniyle Espark AVM'de vatandaşlarımıza açık Atatürk fotoğrafları sergimizi açıyoruz.
Kaç yıldır bu sergiyi yapıyorsunuz hocam?
30 senedir bu sergi olayını yapıyorum. Sadece 10 Kasım değil, Çanakkale Şehitleri, Öğretmenler Günü, Eskişehir'in Kurtuluş Günü, 23 Nisan gibi ulusal günlerimizde bu sergilerimizi açıyoruz.
Evet. Hocam kısaca şuradan şöyle bahsetmek ve tanıtmak isterseniz.
Tabii.
Buyurun. Şöyle.
Atatürk'ün eğitimle ilgili olan söyleşilerinden alınan fotoğraflar, Atatürk'ün Eskişehir'e geldiği zaman ki Eskişehir hakkındaki ifadeleri,
Evet.
Türkiye'deki Atatürk heykellerinin minyatürlerinden oluşan bir köşemiz
Evet. Burada heykellerden oluşan köşemiz var.
yapıyoruz.
Burada
Atatürk'ün kendi el yazısıyla yazmış olduğu askeri kitaplar ve geometri kitabı, bir de Atatürk döneminde okutulan ders kitaplarından iki tanesi.
tamam hocam. Burayı da hızlı bir şekilde geçelim.
Atatürk'ün Eskişehir'e gelişiyle ilgili fotoğraflar.
Bunlar Eskişehir'e geldiğiyle ilgili fotoğraflar.
Tabii geldiği zaman burada da Atatürk'le ilgili kitaplarımız var.
Evet hocam. Neşriyatlar, kitaplar var. Bu karşıda da yine aynı şekilde
Karşıda da yine Atatürk'le ilgili tablolar mevcut.
sizin kendi kravat.
Tabii.
Şöyle gelelim. Buyurun.
Atatürk'ün Türk bayrağıyla başlayıp imzasıyla son bulan 13 adet seri ipek üzerine işlenmiş özel kravatlar.
Bu üzerinizde de kravatımız var. Yine iğnemiz var.
Aynen.
Evet.
<laughs>
Gerçekten çok anlamlı bir sergi. Bu anlamlı sergiye gelmek için 9-12 Kasım 2023 tarihlerinde Eskişehir Espark AVM'ye bekliyoruz. Teşekkür ederiz.